Herkes için iş sağlığı ve güvenliği.
Güne Bakan Herkes için İş Sağlığı ve Güvenliği köşemizde başladı sevgili dinleyicilerimiz. Telefon hattımızın diğer ucunda uzman psikolog Serra Ela hanımefendi var. Sayın Ela, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Biz teşekkür ediyoruz, sağ olun. Sevgili dinleyicilerimiz, değerli konuğumuzla bugün çalışanların iş yerlerinde maruz kaldıkları psikososyal faktörleri konuşacağız. Özellikle Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımızın psikososyal faktörlerle ilgili uygulama ve çalışmalarını aktaracak Sayın Ela bizlere. Konumuza geçmeden önce çok kısa sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii hemen aktarmaya çalışayım. 2002 yılında Hacettepe Üniversitesi Psikoloji Bölümünden ve daha sonra da 2007 yılında Ankara Üniversitesi'nde Sosyal Psikoloji Anabilim Dalı'ndaki yüksek lisans programından mezun oldum. Yüksek lisans öğrenimimle beraber özel sektör deneyimimin ardından 2009 yılında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı İş Sağlığı ve Güvenliği Araştırma ve Geliştirme Enstitüsü Başkanlığı'nda psikolog olarak görevime başladım. 12 yıl aşkın bir süredir bu kurumda çalışıyorum. İş Sağlığı ve Meslek Hastalıkları biriminde görev yapıyorum. Bölümümde çalışanların sizin de söylediğiniz gibi maruz kaldıkları psikososyal faktörlerden etkilenme düzeyleriyle ilgili her türlü çalışmayı yürütüyorum.
Emeklerinize sağlık. O zaman hemen ilk soru olarak yöneltelim. Nedir bu çalışanlarımızın maruz kaldığı psikososyal faktörler?
Teşekkür ediyorum. Biz iş yerinde daha çok biyolojik, fiziksel ve kimyasal risk faktörlerini biliyoruz. Daha çok onların adını duyuyoruz ama bu faktörlerin dışında bir risk faktörü daha var ki o da psikososyal risk faktörleri.
Tabii.
Psikososyal kelime anlamı olarak kişinin düşünce ve davranışlarının sosyal faktörlerle olan ilişkisini ifade ediyor. Çalışma yaşamı için örneklendirecek olursam fazla mesai programları, izole çalışma, rol belirsizliği, rol çatışmaları ya da iş güvencesizliği gibi iş yerindeki çeşitli sosyal bağlam kapsamında değerlendirilebilecek durumların yine kişinin düşünce ve davranışlarının etkisini ifade eder. Ancak şunu da söylemek gerekir, psikososyal faktörler içinde etki eden durum sosyal faktörlerden kaynaklanmasa da olumsuz fiziksel şartlar veya işte maruz kalınabilecek maruz kalınabilecek olumsuz durumlarda dolaylı olarak yine psikososyal faktörlerin içinde yer alıyor.
Evet, insanız, her türlü faktörden etkileniyoruz. Gerek kişisel olsun, iletişimsel olsun, gerek çevresel olsun.
Evet, evet.
Çok haklısınız.
Evet, aynen öyle. Başta da söylemeye çalıştığım gibi iş sağlığı güvenliği alanının biraz daha görece olarak yeni bir alanı. Ancak hangi risk faktörü kaynağı olursa olsun, biyolojik, kimyasal, fiziksel ya da psikososyal, Bizim tehlike ve risk kavramları arasındaki farkı bilmemiz gerekiyor. Özellikle benim konumda bu çok daha kritik. Çünkü bu iki kavram arasındaki anlam farkı bilinmediğinde birbiri yerine kullanılabilen, karmaşıklığa yol açabilen açıklamalar görülüyor ne yazık ki. Bu nedenle kısaca ve sade biçimde ifade edecek olursam tehlike zarar verme potansiyeli olan etken, risk ise zararın şiddeti yani olasılığı. Yine kendi konumla ilgili bunu örneklendirecek olursam düzensiz vardiya programları, yetersiz iletişim, düşük ücretler olası psikososyal tehlike kaynakları iken stres ya da tükenmişlik dediğimiz şey psikososyal risk oluyor bu durumda.
Evet, bu ayrımı doğrusunu isterseniz gerçekten hepimiz karıştırıyoruz. Şimdi tehlike için zarar verme potansiyeli olan etken dediniz.
Evet, evet.
Risk içinse zararın şiddeti ve olasılığı ve iç içe geçebiliyor tabii sizin de ifade ettiğiniz gibi.
Evet. Evet.
Bir de son dönemlerde çok daha yoğun bir şekilde karşılaştığımız bazı kavramlar var.
Evet.
Tükenmişlik sendromu durumu var. Mobbing kavramı çok hayatımıza girdi.
Evet.
Biraz da bu kavramlardan bahseder misiniz?
Evet.
Özellikle bu tükenmişlik ya da stres zaten en büyük aslında <laughs> belki faktörlerden biri olsa gerek ya da mobbing. Bunlar bir tehlike kaynağı mı bu bağlamda yoksa bir risk mi?
Evet. Tabii açıklamaya çalışayım. İlk sorunuzda da aktarmaya çalıştığım gibi psikososyal tehlike ve riskler çalışma yaşamında diğer risk faktörleriyle karşılıklı ve çok yönlü etkileşimde olan durumlar. Terfilerin olmaması ya da belirsiz olması, çok fazla çalışma ya da atıl kalma ya da zaman baskısı iş stresine, iş stresi de fiziksel ya da psikolojik hastalıklara sebep olabiliyor. Sosyal faktörler dışında olumsuz fiziki koşullar da yine iş stresine neden olabilir. İş yerindeki psikososyal ya da başka tehlike kaynakları çalışanın fiziksel, psikolojik ya da sosyal anlamda sağlıklı oluşlarını doğrudan ya da dolaylı olarak etkileyebiliyor.
Hı hı.
Ancak şunu da belirtmek isterim ki iş yerindeki psikososyal kökenli tehlike kaynaklarının büyük oranda üst yönetim politikalarından, insan kaynakları fonksiyonlarından ve yönetim yaklaşımlarından kaynaklandığını biliyoruz.
Evet, evet.
Sorunuzda belirttiğiniz gibi stres, tükenmişlik ve mobbinge geçecek olursak, stres, tükenmişlik ve mobbing yani psikolojik taciz dediğimiz durum iş yerinde karşılaşabileceğimiz psikososyal risk faktörleri. Stresle giriş yapacak olursak burada çalışma konumuz çalışma yaşamı, bu anlamda iş stresi, işin içeriği, kurum ve kurumsal çevrenin çeşitli ve olumsuz, zararlı yönlerine verilen duygusal, bilişsel, davranışsal ve fizyolojik tepkiler olarak ifade ediliyor.
Hı hı.
İşle ilgili stres, yapılan işin talepleri, çalışanın bu taleplerle başa çıkma kapasitesinin arttığında ortaya çıkıyor.
Tabii.
Evet, özellikle iş yerinde uzun strese maruz kalan çalışanlar sürecin sonunda ciddi zihinsel ve ruhsal sağlık sorunlarından muzdarip olduğu için kötü bir psikososyal iş ortamının da en önemli sonuçlarından birisi. Yalnız şunu da söylemek gerekir. Yani bilinenin aksine aslında işle ilgili stres, işletme yapısıyla ilgili bir durum.
Yani kişisel bir şey değil.
Aslında kişi,
Hani ben stresliyim, anladım, evet.
hayır, işten kaynaklanan. Evet, evet, evet. Sorunuzda da vardı bir diğer risk faktörümüz tükenmişlik. Çalışma ortamı kaynaklı bir sendrom. Kişilerin mesleğin özgün anlamı ve amacından kopması, hizmet götürdüğü insanlarla ilgilenemiyor oluşu ya da aşırı stres ve mesleki doyumsuzluğa tepki olarak kişinin kendini psikolojik olarak işinden geri çekmesi olarak açıklayabilirim.
Bu o zaman kişinin kendi tercihi, değil mi bu strese maruz kaldığı için?
Daha çok doğrudan şöyle yaşadığı sıkıntı ve stres nedeniyle aslında işe karşı geliştirdiği bir tepki, davranış şekli diyebiliriz.
Tepki. Evet, evet.
Evet, bu şekilde. Daha çok doğrudan insana hizmet veren, hizmetin yürütülmesinde insan ilişkilerinin önemli olduğu alanlarda daha çok görüyoruz. İşte sağlık, eğitim, bankacılık gibi hizmet sektörlerinde daha çok görülebiliyor. Yine stresle bağlantılı bir diğer psikososyal risk faktörümüz yıldırma, yani mobbing dediğimiz şey. Bu kavram İngilizce tabii, bu kavramın Türkçe karşılığı bezdiri. Yani mobbing, bezdiri ya da yıldırma dediğimiz şey, topluluklar içinde belirli bir kişiyi hedef alıp çalışmalarını sistemli bir biçimde engelleyip kişinin huzursuz olmasına yol açarak yıldırma, dışlama, gözden düşürme olarak açıklayabiliriz.
Evet, bunlara bir tehlike kaynağı gözüyle bakabiliriz o zaman, öyle mi? Ya da bir risk gözüyle.
Bunlar risk. Bunlar aslında stres, tükenmişlik ve psikososyal risk, yıldırma dediğimiz şey psikososyal risk. Ama psikososyal kökenli tehlike kaynakları çok çeşitli. İşte atıl kalma, fazla mesai programları, izole çalışma, rol belirsizliği, çok çok sayabileceğimiz şey var.
Evet. Evet, evet. Şimdi bakanlığımızın özellikle bu faktörlerle ilgili bir takım uygulama ve çalışmaları var. Bunları da detaylı olarak aslında dinleyicilerimize ulaştırmamız çok önemli. Bunları yaşayan çok fazla çalışan var çünkü iş ortamında.
Muhakkak.
Hatta dediğiniz stres bile biz hep stresin bizden kaynaklandığını düşünürdük ama onun için bile aslında iş yeri kaynaklı olduğunu çok açık bir şekilde söylediniz.
Yok. Evet.
Bakanlığımız ne gibi çalışmalar yaptı bu durumda?
Evet. Tabii hemen anlatmaya çalışayım. Önce mevzuat açısından söyleyecek olursak, Türkiye'de psikososyal risklerin değerlendirilmesi ve önlenmesine dair özel bir yasal düzenleme yok. Ancak İş Sağlığı ve Güvenliği Risk Değerlendirmesi Yönetmeliğine göre işveren İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili mevzuatta yer alan hükümleri de dikkate alarak iş yerindeki diğer tehlike ve risk faktörleri gibi psikososyal ve benzeri tehlike kaynaklarından oluşan ve bunların etkileşimi sonucu ortaya çıkabilecek tehlikeleri belirlemek ve kayda almakla yükümlü. Bizim bu noktadaki amacımız gerek işveren, gerek İSG profesyonelleri, gerek çalışan açısından çalışma hayatında iş sağlığı ve güvenliği alanındaki her konuya ilişkin bilgi birikimini ve farkındalığı arttırmak. Ara ara söyledim, çalışma yaşamı düşünüldüğünde hep fiziksel, biyolojik, kimyasal riskler akla geliyor ancak psikososyal sorunlar maalesef sonuçları ölüme kadar gidebilen
Tabii. Hatta ne kadar önemli değil mi? Evet.
ciddi sağlık etkilerine ve işletmede önemli yönetsel sonuçlara yol açabiliyor. İşte bazı sorunlardan bahsedecek olursak iş stresine maruz kalan çalışanlar sıkıntılı, sinirli, gevşeyemeyen, konsantre olamayan, mantıklı düşünmekte ve karar vermekte zorlanan, iş yerinden, işinden daha az hoşlanan, daha az sorumlu hisseden, yorgun, depresif ve kaygılı bireyler olabiliyorlar.
Hatta aslında bu bir ters döngü. Yani stres arttıkça çalışma kapasitesi düşüyor. Çalışma kapasitesi düştükçe stres daha çok artıyor. Yani birbirini tetikleyen faktörler.
Tabii, aynı. Evet, tabii. Yani söylemeye çalıştım. Hep karşılıklı ve çok yönlü etkileşimde olan durumlar.
Evet.
Bu sizin işte stres, sıkıntı, işte kalp hastalığı, sindirim sorunları, kan basıncının artması, baş ağrısı ve kas iskelet sistemi hastalıkları gibi fiziksel sıkıntılara da yol açabiliyor.
Tabii psikolojik başlıyor, sonra fiziksel olarak devam ediyor. Doktorlarımız bazen çare bulamadıklarında mutlaka hemen strese dayalı <chuckles> sözcüğünü söyleyiveriyorlar haklı olarak.
Tabii yani belirgin bir araştırıldığında fiziksel kaynak yoksa psikolojik kaynağa bakmakta tabii ki fayda var.
Evet.
Yine işte iş stresi bazı davranışsal sıkıntılara yol açar. İşte sigara kullanımı, yetersiz bedensel etkinlik, alkol kullanımı, sağlıksız beslenme gibi ara değişkenler yoluyla koroner kalp hastalığına kadar gidebilen durumları doğurabilir.
Değil mi? Evet.
Ya da iş yerinde başka davranış sıkıntılarına neden olabilir. İşe devamsızlık, işe ilginin azalması, çalışan dönüşümünün artması, performans ve verimliliğin azalması, güvenliksiz çalışmanın ve iş kazalarının artması, bazı sektörler için müşteri şikayetlerinin artması, kurumun çalışanlarına ve çevreye karşı görünümünün zarar görmesi gibi çeşitli yönetsel sıkıntıları da yol açıyor.
Evet, yine dönüşüm ortaya çıktı.
Evet.
Bir iş yerinde bir strese yol açan faktör olduğunda ve çalışan bundan etkilendiğinde aslında yine iş yeri zarar görüyor. Yani yine o zarar iş yerinin kendine ya da az önce sizin ifade ettiğiniz gibi çevreye karşı görünümü zarar görüyor.
Tabii ki.
O zaman iş yeri, işverenlerin bu konuya çok çok dikkat etmeleri gerekiyor.
Tabii ki.
Kesinlikle artık daha fazla bilgi sahibi oluyoruz. Buna karşı da önlemlerimiz var. Biraz daha bilgi ve farkındalık sahibi olursak çok güzel olacak.
Evet, evet.
Bu kadar çok yönlü etkisi olan bir konuyla ilgili işte doğrudan ve dolaylı birçok soruna yol açan konumuzla ilgili bakanlığımız süreç içinde birçok çalışma yaptı ve yürütüyor hala.
Hı hı. Hı hı.
Bununla ilgili araştırma projelerimiz ve rehberlerimiz var. Projelerimizle ilgili bilgi verecek olursam 2009 yılında hava trafik kontrolörlerinin iş sağlığı ve güvenlik koşullarının ve stres durumlarının araştırılması projesi yapıldı.
Mesela bu tip bir projeden ne sonuç çıkıyor?
2015
Nasıl değerlendiriliyor sonrasında örnek olarak?
Evet, şöyle mesela trafik kontrolörlerinde stres durumları araştırılarak aslında işin detaylı bir iş analizi çıkarılıyor ve strese neden olabilecek koşullarla ilgili stresi nasıl azaltılabilecekse ona dair bir rapor çıkıyor.
Hı hı. Rapor. Rapor hazırlanıyor, evet.
Evet, evet. Bu tür araştırmalar evet
Sonra bu rapor o işveren, daha doğrusu o hava trafik kontrolörlüğünün asıl yönetici birimlerine herhalde sunuluyor ve o yönetici birimleri sonrasında bu rapor doğrultusunda düzenlemelere gidiyorlardır muhakkak.
sunuluyor. Tabii ki, tabii ki. Tabii ki, tabii ki aynen öyle. 2015 yılında kamu sektöründe mobbing araştırmamız yapıldı. 2018 yılında da Ankara'da özel banka şube çalışanlarında çalışma koşulları ve tükenmişlik sendromu araştırmamız yapıldı. Hatta bu araştırmamızın bilimsel makalesi de bilimsel yayın olarak yayınlandı.
Evet, çok merak ettim. Ne çıktı sonuç? <chuckles> Yani <chuckles> stresli mi işleri gerçekten?
Tükenmişliği söylerken ifade etmeye çalıştım. Tükenmişlik hizmet sektöründe çok gözüküyor.
Hı hı.
Özellikle bankada çok gözüküyor.
Değil mi?
Yine çalışmamızın sonucunda işte neden tükenmişlik yaşıyor çalışanlar, hangi çalışma koşulları nasıl düzeltilebilir, ne yapılabilir ona dair işte raporumuzda, makalemizde önerilerimiz oluyor.
Evet.
Bunu da tabii
Sayın Ela, aslına bakarsanız hani bu dönüşüm o kadar kitlesel bir dönüşüme dönüşüyor ki şöyle söyleyeyim, bir banka çalışanının ne kadar stresli bir ortamda çalıştığını düşünecek olursak, çünkü parayla uğraşan işlerin her zaman mutlaka çok stresli olduğu bir gerçek. Onlar o stres altında bir yandan da siz müşteri olarak bankaya gittiğinizde bir de size güler yüzlü olmak zorundalar. Ama işte her zaman olamıyorlar ne yazık ki. Bu sefer siz müşteri olarak, yani bütün halk aslında müşteri olarak diyorsunuz ki ay ne kadar işte güler yüzü yok, evet kötü bir ortamda çalışıyor demek ki, ne kadar mutsuz bir insan ya da acaba ben bir şey mi yaptım, neden bana kötü davranıyor?
evet. Evet. Keyifsiz çalışıyor belki. Evet. Evet. Evet.
Halbuki olayın halkla hiçbir ilgisi yok. Tamamen kişinin kendi stresini ortaya koyması, çalışma koşulları.
Evet, çalışma koşulları tabii ki, tabii ki.
Yani işte onun stresi bütün halka yansıyor.
Aynen.
O değil mi?
Her şeyi, yani döngüsel olarak her şeyi etkiliyor. Her şeyi etkiliyor.
Evet. <chuckles>
Evet, evet.
Bu projelerimiz dışında rehberlerimiz de çıkıyor tabii süreç içinde. İşte bu kaynaklarımızla artık bilgi birikiminin artmasına devam ediyoruz. 2014 yılında iş yerinde psikolojik taciz yani mobbing bilgilendirme rehberimiz çıktı. 2016 yılında psikososyal risk faktörleri bilgilendirme rehberimiz çıktı. 2020 yılında en son yakın dönemde pandemi dönemi için psikososyal risklere yönelik iş sağlığı ve güvenliği rehberimiz yayınlandı.
Hı hı. Evet, bir de pandemi çıktı başımıza. Sanki hiç stresimiz yokmuş gibi.
Bir de pandemi çıktı.
<chuckles>
Evet. Bir de pandemi dönemindeki psikososyal koşullarla ilgili çalışma yaptık tabii doğal olarak.
Evet. Hı hı.
Bu araştırma ve rehber faaliyetlerine ek olarak ben de şu an hem bakanlığımız hem de Avrupa Birliği tarafından finanse edilen özellikle madencilik sektöründe iş sağlığı ve güvenliğinin geliştirilmesi projesinde yer alan hibe projelerinden birinde tematik izleme uzmanı olarak yer alıyorum şu anda.
Ya, evet.
İzlediğim projede tabii ki kendi konumla ilgili yine psikososyal risklerle ilgili.
Evet, konuşmuştuk daha önce yayınımızda. Çok çok kıymetli bir proje. Size de kolaylıklar diliyorum bu anlamda.
Çok teşekkürler.
Madencilerimiz gerçekten çok zor şartlarda çalışıyorlar. Allah onlara da kolaylık versin diyelim bu vesileyle.
Çok haklısınız. Evet.
Şimdi bir düzenlemenin, özellikle yasal bir düzenlemenin olmadığını ifade etmiştiniz psikososyal faktörlerle ilgili ama şunu da vurguladınız. Yönetmelikte, bir yönetmelikle işverenin çalışma ortamında bulunan her türlü tehlike ve risk kaynağını da kayda alma yükümlülüğü olduğundan da bahsettiniz.
Tabii. Evet.
Şimdi bu noktada psikososyal faktörlere yaklaşım nasıl olmalı?
Psikososyal faktörlerle mücadele etmek aslında zor.
Zor.
Bunun belli sebepleri var.
<chuckles>
Evet. Konu hassas, işte farkındalık eksikliği var.
Evet.
Zaman, personel, finansal kaynak eksikliği var. Eğitim ve uzmanlık eksikliği var. İşte teknik destek ya da rehberlik eksikliği var. Ve işletme içerisindeki kültür de çoğu zaman bu konuyla mücadeleyi engelleyebiliyor maalesef.
Doğru.
Ama artık gelişen ekonomik ve sosyal şartların etkisiyle çalışma uygulamaları ve üretim süreçleri de sürekli bir değişim halinde. Bu değişim yeni risk ve zorlukları getiriyor. Bunlardan birisi de işte psikososyal riskler. Bu nedenle üst düzey sağlık ve güvenliği güvence altına alınan alan politik, idari ve teknik yaklaşımların benimsenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Psikososyal faktörlerle ilgili ilk olarak şu akılda tutulmalı. Psikososyal tehlike veya risk doğası gereği kişiye, işletmeye, işletme dediğimiz zaman çoğunlukla işin organizasyonuna ve duruma özgü bir durum.
Evet.
Yine Türkiye'de mevcut yasal düzenlemeye göre psikososyal sağlığın izlenmesi ve iyileştirilmesiyle doğrudan ilgili kişi, iş yeri hekimi ve İSG uzmanı. Çalışanların fiziksel, ruhsal ve sosyal iyilik hallerini yüksek düzeye getirmek ve bu düzeyi sürdürmek için çalışanın fiziksel yeteneklerine ve psikolojik durumuna uygun işe yerleştirilmesini sağlamak öncelikle iş yeri hekiminin görevi.
Hı hı.
Ek olarak yine önerdiğimiz hani ideal olanı psikososyal risk değerlendirme süreçlerinde iş yeri hekimi, İSG uzmanı, varsa iş yeri psikoloğu, yönetici ve çalışanın dahil olduğu bir yapının kurulun olması.
Peki, Şöyle bir örnek verebilir miyiz? Örneğin bir iş yerinde mobbinge uğrayan ya da işte Türkçe söyleyecek olursak hani bezdirici ya da yıldırıcı bir politikayla karşılaşan bir çalışan ne yapmalı? Doğrudan başvurabileceği bir yer var mı? Yoksa iş sağlığı ve güvenliği uzmanları olarak sizin bu konuda bir yönlendirmeniz olabilir mi?
Evet, yani mevcut yasal düzenlemeye göre aslında çalışanın sağlığının izlenmesi ve iyileştirilmesiyle ilgili kişi de oradan iş yeri hekimi, iş yeri hekimi ve İSG uzmanına başvurabilir.
Evet.
Artık mobbing kanıtlanması çok zor bir durum ancak Türk yargısında mobbinge uğradığını delillerle kanıtlayan kişilerin lehine sonuçlanan davalar da var.
Hı hı.
Bu açıdan kanıtlaması zor bir durum ama dediğim gibi çeşitli kanıtlarla ve tanık ifadeleriyle desteklendiğinde ve işte iş yeri hekimi ve İSG uzmanına başvurulduğunda sonuç alınabilecek bir durum.
Evet, ya da mesela iş yerinin çok stresli olduğunu söyleyen bir çalışan yine uzmanlardan bu şekilde faydalanabilir mi? Örneğin hani bankadan örnek verdik, yine aynı örnekle gidelim. Çok aşırı yoğun iş saatleri olduğunu farz edelim. Hani 5'te 6'da çıkmıyor da belki 7'ye 8'e hatta 9'a 10'lara kadar çalışmak zorunda kalıyor sürekli. Bunu bir yere bildirebileceği ya da hani bu durumdan kaçınabileceği bir imkan var mı?
Evet. Şöyle işte gene başvuru kaynağımız aslında iş yeri hekimi ve İSG uzmanı ama sektörün de tabii kendi içinde yapabileceği durumlar oluyor.
Evet.
Stresin kaynağı neyse işte fazla mesai ise işte fazla çalışan bulundurmak, fazla mesai birçok elemana dağıtmak gibi stresi kaynağında çözebilecek çözümlere gidilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ama çalışan için gene ilk başvuru kaynağı iş yeri hekimi ve İSG uzmanı.
Yine uzmanlar.
Yönetsel, organizasyonel açıdan bir sıkıntı varsa sektör kendi içinde çözmeye çalışır ama bu stres kaynağı çok farklı kaynaklardan doğuyor ve gelişiyorsa farklı çözüm yolları da bulunabilir tabii.
Evet. Peki hazırladığınız raporların, daha doğrusu uzmanların hazırladığı raporların bir yaptırım gücü var mı yoksa yalnızca tavsiye niteliğinde mi?
Yani yaptırım gücü yok ama tavsiye ederken bizim zaten hani bu tür çalışmalarımızın hepsi aslında mevzuata dayanak ve ön çalışma olan şeyler.
Hı hı.
Biz ne kadar çok alanda iyi ve doğru araştırma yapar ve bunun sonuçlarını ilgili yerlere sunarsak mevzuatsal açıdan da güçlü bir altyapıyla işe başlamış oluyoruz. Bu açıdan çalışmalarımız yaptırım olmasa da işin daha sonra yasal düzenlemesine bizi götürdüğü için çok önemli.
Çünkü pek çok projelerden bahsettiniz. İşte hava trafik kontrolörlerinin iş sağlığı ve güvenliği koşulları durumlarını ve stres durumlarını araştırdınız. Kamu sektöründe mobbing araştırmaları yaptınız ve bunları raporladınız. İşte özel banka şubelerinde çalışanların koşullarını, tükenmişlik sendromları hakkındaki araştırmalarınızı tamamladınız. Şimdi bütün bu araştırmalar ve raporlar kurumlara sunulduktan sonra bu sefer yöneticilere iş düşüyor anladığım kadarıyla. Ama hani onları Yaptırım gücü derken aslında onu kastediyordum. Hani yapılıp yapılmadığını kontrol de edebiliyor muyuz aynı zamanda düzenlemelerin?
Kontrol edilebilir ama onların kendi içinde aslında bir kontrol mekanizması da olması lazım. Çünkü o kadar birbirini etkileyen ve döngüsel ilerleyen bir şey ki bir işçinin veya bir çalışanın sıkıntılı olması, kendi yaptığı işi, işte kurumu, her şeyi döngüsel olarak etki altına alıyor.
Etkiliyor.
Bu yüzden de aslında kendi işlerinde öncelikle bir kontrol mekanizmasının oluşması şart.
Yani öyle bir mekanizma.
Verimli ve düzgün bir iş ortamının olabilmesi için.
Evet, hani öyle bir mekanizma oluşmamışsa acaba biz İş Sağlığı ve Güvenliği Kurumu olarak herhangi bir onlara başka bir şey <laughs> söyleyebiliyor muyuz yani başka bir yaptırımda bulunabiliyor muyuz diye merak ettim aslında.
Şu anda bizim yaptırımda bulabildiğimiz tek nokta aslında mevzuat ve kanunlarımız. Bu çalışmalarımızda dediğim gibi bizim yasal dayanağımızda bizi götüren önemli bilgi birikimleri, çalışmalar.
Evet Sayın Ela, çok teşekkür ediyoruz. Süremizin de sonuna geldik sizinle. Son olarak iş yerinde psikososyal faktörlerin nasıl değerlendirildiği konusunda bilgi verirseniz öyle sohbetimizi sonlandırabiliriz.
Tabii hemen aktarayım. Psikososyal tehlike ve riskler hakkındaki bilgi birikimimiz artık artıyor. Psikososyal kökenli tehlike ve risklerin yönetiminde ve değerlendirilmesinde uzlaşılmış, karara varılmış net politikalar ve değerlendirme araçları henüz yok. Bunun bir nedeni hep konuşmalarımızda geçti. Psikososyal sorunların kaynağı çok yönlü ve çeşitli. Bir nedeni de yine konunun kişiye ve işletmeye özgü oluşu.
Hı hı.
Bununla beraber değerlendirmede ilk akılda tutulması gereken şey çalışanların ruhsal durumu veya sağlığının incelenmediğinin anlaşılması gerekiyor. Yapılması gereken şu: çalışanın iş yerindeki görevine, iş yerindeki iş akışı ve sürecine ilişkin her türlü organizasyonel ve yönetimsel konuya odaklanılması, yani iş analizinin yapılması. Çalışanların kendi bildirimlerine dayanan anket uygulaması uygulanıyor, psikososyal risk değerlendirmelerinde yapılıyor ancak bu değerlendirme yöntemlerinin kısıtlılığı var.
Hı hı.
Özneller sadece çalışanın kendi algısını yansıtıyor. Ama biz tehlike ve riski değerlendirirken objektif olmak zorundayız bir yandan da.
Doğru. Tabii geneli kapsaması gerekiyor. Doğru.
Evet. Sadece çalışanın algısı değil, her türlü konuyu göz önüne alıp değerlendirmemiz gerekiyor. Bu noktada bizim için güzel bir rehber kaynak var. Psikososyal kökenli olabilecek tehlike kaynaklarının çoğunluğunu karşılayan, her büyüklük ve sektördeki iş yerinde kullanıma uygun, bilimsel kanıtları sunan ve uluslararası karşılaştırma sağlayan Kopenhag Psikososyal Risk Değerlendirme Ölçeği bizim için önemli bir rehber.
Hı hı.
Son olarak şunu söyleyeyim. Bu değerlendirme ölçeğiyle ilgili yine ben başka bir projede iş yerlerinin kullanımına sunabileceğimiz başka bir kaynak üzerinde şu an çalışıyorum.
O zaman hayırlı uğurlu olsun şimdiden diyelim.
Teşekkür ederim.
İş yerlerimize bu değerlendirme sizin elinizin emeğiyle ortaya çıkmış olacak.
Sağ olun.
Onun dışında da çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Ela yayınımıza katıldığınız için. İş sağlığı ve güvenliği deyince sizin de ifade ettiğiniz gibi hep fiziksel faktörler ön plana çıkar ama psikososyal faktörleri çok fazla düşünmeyiz bir iş yerinde çalışırken. Fakat bizi ne kadar etkilediğinin de yaşadıktan sonra o stresi farkına varırız. Çok önemli bir noktayı anlattınız aslında bugün. Size de çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Aktardıklarınız için de çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili dinleyicilerimiz, uzman psikolog Serra Ela hanımefendi telefon hattımızın diğer ucundaydı. Herkes için iş sağlığı ve güvenliği köşemizde çalışanların iş yerlerinde maruz kaldıkları psikososyal faktörleri konuştuk. Mobbing, tükenmişlik, stres gibi kavramları konuştuk. Özellikle Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın bu faktörlerle ilgili uygulama ve çalışmalarından bahsetti değerli konuğumuz ve işverenin çalışma ortamında her türlü tehlike ve risk kaynağını belirleme ve kayda alma yükümlülüğüne de değindi. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz aktardıkları için.